İnsan doğar, yaşar, güler, sever. Ama bir gerçeği asla unutamaz: ölüm. Her nefesin içinde gizli, her an yanında bekleyen, sessiz, görünmez ama kesin olan bir gerçek ve onun yanında duran, ruhları toplayan bir elçi var. Azrail. Kimi onu korkuyla anar, kimi hiç düşünmeden yaşar. Ama o bir gün mutlaka gelecek. Onun gelişiyle başlar gerçek hikaye. Peki Azrail kimdir? Görevleri nedir? Ve en önemlisi, senin için geldiğinde ne olacak? Hazırsan Azrail'in gizemli hayatına şimdi adım atıyoruz. Azrail, sessizce yaklaşan, görünmeyen ama bir gün herkesin mutlaka karşılaşacağı o melek. Yeryüzünde milyarlarca insan yaşıyor. Her birinin bir doğumu var ve kaçınılmaz bir ölümü. Doğumu kutluyoruz. Ölümse sessizlikle geliyor. İşte o sessizliğin ardındaki görevli, Allah'ın ölümle vazifelendirdiği melek Azrail. Kur'an'da adı açıkça geçmese de görevi bellidir. Allah buyurur, sizin canınızı ölüm meleği alacak, sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. Secde Suresi on birinci ayet. Bu görev Azrail'e verilmiştir ama o ölümden ibaret değildir. O, ilahi bir emrin yeryüzüne yansımasıdır. Rivayete göre Allah insanı yaratmak için yeryüzünden toprak almak üzere meleklerini gönderdi. Cebrail, Mikail, İsrafil hepsi gitti ama toprak vermedi. Sonunda Azrail gönderildi ve o dedi ki, ben Allah'ın emriyle geldim ve toprağı aldı. İşte bu sadakat ve teslimiyet ona ölüm görevini getirdi. Rabbimiz buyurdu, ey Azrail, ruhları sen alacaksın ama sadece benim iznimle. Azrail'in elinde bir levha olduğu rivayet edilir. Her gün o levhaya bakar, kimin ismi silinmişse onun vakti gelmiş demektir. Ne bir saniye erken, ne bir saniye geç, tam vaktinde. O, kaderin sessiz uygulayıcısıdır. Ne duygusuyla hükmeder, ne öfkeyle, ne de aceleyle. Sadece emre itaat eder. Ama herkese aynı görünmez. Eğer karşısındaki müminse ona bir dost gibi yaklaşır. Yanında rahmet melekleri vardır. Güler yüzlü, nurlu bir çehreyle yaklaşır ve şöyle der: Ey huzura ermiş nefis! Rabbin senden razı.
Sen de ondan razı oldun. Haydi gir cennetime. Ruh bir damla su gibi çıkar bedenden. Hiçbir acı hissetmez. Göklerde melekler o ruhu karşılar. Her biri ona selam verir ve dua ederler. Bu güzel ruh kimin? Ama eğer kişi kafirse, zalimin ömrü dolmuşsa, Azrail korkunç bir surette görünür. Yanında azap melekleri vardır. Ruhu direnir, çıkmak istemez ama dikenli bir dalın ıslak bir yünden sökülmesi gibi sarsılarak, parçalanarak çıkarılır. Beden acı içinde kıvranır ama artık hiçbir şey durduramaz ölümü. Azrail aynı anda dünyanın her köşesinde görev yapabilir. Bir köyde yaşlı bir adam, bir şehirde genç bir çocuk.
Bir hastane odasında yatan anne. Hepsinin ruhunu aynı anda alabilir.
Ve her biri onun sadece kendisiyle ilgilendiğini sanır. Bu Allah'ın ona verdiği özel bir güçtür. O, bizim gibi zamanla sınırlı değildir. Nurdan yaratılmıştır. Sonsuzluk ona dar gelmez. Peygamberlerle karşılaşması. Azrail'in en mahzun görevlerindendir. Hazreti Musa'nın canını almak için geldiğinde Musa aleyhisselam onu tanımaz ve bir tokat atar, Azrail'in gözü çıkar. Azrail Allah'a döner. Gözü iade edilir. Allah Musa'ya bir teklif sunar. Elini öküzün sırtına koy. Eline gelen her kıl kadar yıl daha yaşarsın. Musa sorar, peki sonra ne olacak? Allah buyurur, yine ölüm. Ve Musa der ki, o halde şimdi al canımı, ya Rabbi. Ama Azrail'in en büyük, en hüzünlü görevi, son peygamberin ruhunu almak olmuştur.
Hazreti Muhammed
Hastalığının son günlerinde, Ayşe annemizin odasında, pazartesi sabahı, bir anda odada bir serinlik hissedilir. Cebrail gelir, Azrail kapıdadır ve şöyle der: Ya Muhammed, Rabbinin selamı var. Eğer iznin olursa canını almamı istiyor. Efendimiz başını kaldırır, gözleri semaya bakar ve son sözleri dökülür dudaklarından. El-Rafikul Ala, yüce dosta, ve ruhunu teslim eder. Melekler ağlar. Cebrail susar. Azrail görevini tamamlar.
Ama kıyamet yaklaştığında onun da bir sonu olacaktır. İsrafil sura üfler, gökler yarılır, dağlar parçalanır, her canlı ölür. Azrail son görevini yapar. Cebrail'in, Mikail'in ve İsrafil'in ruhlarını alır ve tek başına kalır. Son bir defa seslenir. Ya Rabbi, can alacak kimse kalmadı, şimdi sıra bende mi? Ve Allah buyurur, evet ey ölüm meleği, şimdi sen de öl. Azrail de ölür ve kainatta sadece Allah kalır. Bir ses yükselir. Bugün mülk kime aittir? Tek olan, kahhar olan Allah'a aittir. Azrail'in hikayesi sadece bir melek anlatısı değildir. O ölümün ta kendisidir. Korku değil, hatırlatmadır. Bir son değil, bir başlangıçtır. Ve bir gün senin de kapını çalacak. İşte o an geldiğinde Azrail sana nasıl görünecek? Bir dost gibi mi, yoksa dehşetle mi? Hayat bir yolculuk, son durağı sonsuzluk ve o sonsuzluğun kapısında Azrail bekliyor.
Derin bir nefes al.
Ve şimdi kalbinin en sessiz yerine in. Zaman durmuş gibi. Dünya yavaşlamış. Her şey susmuş. Sadece sen ve varlığının farkında olduğun bir şey var. Ölüm. Ölüm korkutucu değil. Eğer hazırlıklıysan. Azrail sana düşman değil, o bir görevli. Rabbinden aldığı emri tam vaktinde yerine getiren bir kul. Onun gelişi bir son değil, bir başlangıç. Sonsuzluğa açılan kapının anahtarı. Bu hayat bir yolculuk, kimi zaman hüzünlü, kimi zaman neşeli. Ama hep geçici. Bugün varsın, yarın Azrail gelecek. Ve gözlerini kapattığında yepyeni bir alem başlayacak. O yüzden şimdi derin bir nefes daha al. Kalbini yokla. Hesabını gözden geçir. Hala vakit varken affet, affedil, yönel. Çünkü bir gün gözlerin son kez kapanacak ve Azrail seni sonsuzluğa uğurlayacak. Sessizce ama büyük bir vazifeyle. Ve o an geldiğinde hazır mısın?